E, tramvay projesi ne aşamada? E, önce onu sorayım. Bitince isterseniz oradan çekim yapalım.
Kentin <laughs> kentin hakikaten yaklaşık on iki on üç yıllık bir hikayesi, neredeyse on beş yıl oldu işte. Projeler on beş yıl önceden başlanılmış. Maalesef Hazine Bakanlığı'nın garantörlüğü gerekmesi gereken durumlarda o garantörlük verilmediği için yapılmadığı bir sistem. Son sekiz yıllık hikayede kayyum dönemde de bir ara böyle bir gündem oldu. Proje revize edildi ama onlar da başlayamadılar. Biz de revizasyonu yaptık. Biz hakikaten belki bu on yılın emek sarf eden arkadaşların on katı kadar fazla emek sarf ettik ve hiç belediye ilk geldiğimiz hafta şu gördüğünüz tabelayı bir tanesini benim odaya, bir tanesi Serra Başkanı odasına astık ki unutmayalım. Evet. Kulak ardı olmasın diye. Çünkü halkın ciddi bir talebi var ve ciddi bir ihtiyaçtır da aynı zamanda. Yani bu hattın devreye girmesi demek ne demek? E, teknik açıdan şu demek. En azından o, o düzergaha giden en az elli tane otobüsümüz veyahut şehir içi ulaşım başka yerlere hizmet verecek. Bu bir. E, kesintisiz bir ulaşım oluyor. Hiç kesilmeyen bir ulaşım ve e, nereye kaç dakikada gidebileceğini sana gösteren muazzam bir konfor demek. Yani sen şuradan çıktığında ben kaç dakika sonra araştırma hastanesinde olduğumu biliyorsun artık.
Evet.
Bir trafiğe takılma yok. Herhangi bir kazaya sebebiyet verecek durumlarda geç kalma durumu var. Hastane randevuna yetiştirmeye gitmen durumda ve hasta yakını ziyaret etmeye gittiğinde veyahut işin oradaysa neyse en azından demir yollarının bu tür raylı sistemlerin insanın yaşam konforunu kalite katan bir şeydir. İşin en önemli kısımlarından bir tanesi. Biz e, bu kentte hiç raylı sistem yok maalesef şehir içi ulaşımda e, ve bununla ilgili bir birim de yok. Yani resmiyette vardı. Biz geldiğimizde raylı sistemler müdürlüğü vardı ama e, bence raylı, biz geldiğimizde ki müdür kendisinin bile raylı sistemlerin ne olduğunu bilmeyen bir müdür vardı burada. E, hakikaten e, çok ciddi efor sarf ettik ama siz bu işin uygulamasını yapan ondan fazla firmayla sadece görüştük. Ee, yine e, bu işin Türkiye'deki ehli olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Metro A Ş ile e, yedi sekiz toplantı ve gelip düzergahını yerinde inceleyen bütün teknik ekipleriyle geldiler. E, eksik gördükleri şeyleri önerdiler. Fazla olan şeyleri çıkartma üzerine önerilerini yaptılar. E, ve e, biz de küçük revizyonlarla e, Bu hikayeyi teslim ettik ve tekrardan e, bunun bütçesinin revizyonu için Cumhurbaşkanı Stratejik Birim Başkanlığı'na resmi yazılarımızı yaptık. Onlar da o halini kabul etti, bize geri yazı yazdılar ve listelediler. O önemli bir meseleydi bizim için.
Evet.
Çünkü o olmayınca herhangi bir kredi çekemiyorsunuz. Yatırım programına alınmayan hiçbir proje uluslararası kuruluşlar kaynak sağlamıyor. Cumhurbaşkanlığı Stratejik Biriminde Başkanlığı'nın yatırım listesine girmeyen hiçbir proje uluslararası kuruluşlar tarafından fonlanmıyor. Bu, bu onaylandı.
Bu proje onaylandı ama yatırım şeyine dahil edildi.
Şu an edildi. Edildi.
Yani Cumhurbaşkanlığı'nın.
Tabii e, şu an dahil edildi. Bizim e, birinci öncelikli olarak bu binanın içerisinde bu işi gerçekten yürütebilecek bir teknik ekibimiz yoktu. Biz onu oluşturduk. E, şu an müdürlüğüm tek başına bu işe cevap olamayacağını izledi, e, yaptığımız görüşmelerden anladık ve daire başkanlığına kuruyoruz. Bir hafta sonra Şubat meclisimizde, Şubat ayı meclisimizde e, kurulmasını kararlaştıracağız. E, bu işin ehli olan e, mühendisleri bulduk. Hakikaten şu an devlet demir yollarında e, yine bu e, raylı sistemlerde ciddi emek olan, üreten e, beyin dediğimiz kişileri bulduk ve anlaştık. Onların da e, bazıları memur geçişi süreçleri olacak. Bir de özel sektörde olanlar var. Onların da e, bir şekilde istihdamını sağlamamız gerekiyor. E, ve e, uluslararası en önemli kısmı da uluslararası fonlar, fon alabilmek için, krediler çekebilmek için e, bir aylık bir eforla e, neredeyse görüşmediğimiz e, bir yer kalmadı. En sonunda Fransa Kalkınma Ajansı'yla e, bir yere vardırdık. E, belli bir bütçenin bir bütün olmadan büyük bir kısmı üzerine de e, nispeten anlaştık. E, e, ve onların e, bir ekibi, teknik ekibinin gelip, yani Fransa'nın Paris'teki o temsilcilerinden ki mühendisler gelecek. Bizim yerinde inceleme yaptıktan sonra bir de belediyenin kredi çekme bu risk analizleri, Findeks raporunu gözetledikten sonra bir raporlamayla merkeze sunum yapacak. Merkez ona göre karar veriyor. O süreçlerimizde bir sorun çıkmaz. Çünkü e, belediyenin e, kredi risk şeyleri de iyi, Findeks raporu da iyi. E, tabii.
Yani imzalar ondan sonra mı atılacak? Kredi ondan sonra verilecek.
Tabii onlar onayladıktan sonra imzalanıyor. Ve e, Bu imalat kısmı yaklaşık üç yıl sürecek. üç yıl boyunca onlar da bizimle birlikte bu işi takibini yapacaklar. O da bizim için e, ciddi.
Yani çalışma ortamı üç yıl mı sürüyor?
Yani ortalama üç yıl.
Peki Cumhurbaşkanlığı'nın bir e, kredisi, yani maddi olarak bir bu işe
Yok. Yok öyle bir şey yok maalesef. Keşke olsaydı, verseydiniz ama yok.
yatırım şey programına alındı ya.
Programı aldıktan sonra şu, şu demek oluyor programı almak. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, Diyarbakır'ın şuradan şuraya ki hattını e, bu önümüzdeki yıllarda yatırım olarak önüne koydu. Yani Cumhurbaşkanı bu projeyi destekliyor manasına geliyor. E, devlet kendi altyapısını güçlendiriyor manasına geliyor ve devletler de buna göre ha bu proje eğer devlet de destekliyorsa bu doğru bir projedir, e, güvenilir bir projedir. Onu demeye çalışıyor. Güvenilirdir ve biz buraya kredi çektiğimizde de her türlü kredi çektiğinde Hazine Bakanı'nın bir oluru da gerekiyor buna. Yani bir, bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. E, çünkü e, biz İller Bankası'yla da görüştük. Çünkü o para bize İller Bankası aracılığıyla geliyor. E, İller Bankası Müdürü'yle, Dünya Bankası'yla görüştük. E, o görüşmelerimiz de bayağı olumlu geçti. E, bir sorunumuz yok şu anda.
Yani bütçenin tamamının yani yüzde kaçı bu e, Fransa'dan alınacak?
yüzde ellisinden fazlası. Biz kendi ana bütçemizden de kaynak saklayacağız buraya. Bir yüzde yirmiye tekabül eden e, bir şey. E, bir de bir kuruluş daha var. E, onlara da e, iyi bir noktaya vardık. Yani bir, bir finans konusunda bir sorun yaşamayacağız. Yani olağanüstü bir durum gelişmezse olur da hani daha önceki yıllar gibi devlet e, biz e, garantörlük vermiyoruz gibi e, bir davranış içerisine girmezse biz bir sorun yaşamayacağız. Çünkü o iletişim ağlarımız doğru kuruldu. Doğru temelde kuruldu yani. E, işte e, o hikaye şey olduğunda biz daire başkanını kurup mühendislerimizi başlattıktan sonra da e, kuvvetle ihtimalle en geç Mayıs gibi de ihalesine çıkarız yani. Yani Mayıs demeyelim yani bu ilk altı ay içerisinde ihaleye çıkarız yani. Çünkü bizim ihale her şeyimiz hazır. Şu an ekaba alsak sabah da çıkabiliriz. Hı hı. Ama işte e, bir hevesle kalkıp sonra ters oturmamak için e, daha biraz doğru adımlar atacağım.
Yani daha çok doğru adımlarla.
Çünkü neticede hiç belediyede kimsenin böyle bir tecrübesi yok yani. Hata yapmak istemiyoruz.
Evet.
E, halka e, bir iyi bir şey yaparım diye kötü bir şeye dönüşmesin.
Bu ay e, daire başkanlığı kuruluyor.
Evet.
E, ondan sonra işte alınacak kredinin e, prosedürleri söz konusu ve tahmini e, hizmete girmesi de üç yıl diyoruz.
Onlar e, tabii. Yani evet. Maksimum üç yıl.
üç yılda.
Evet.